Ne yapsam ya? Şunu bir arayayım ya.
Alo Özgür'üm, ne yapıyorsun?
İyidir ya, seni sormalı.
Nerelerdesin? Sen böyle misin? Sabahtan ne
Bizim oradayım ya. Gelsen çok iyi olur.
Tamam, geliyorum. Özgür'üm nasılsın?
Oo, hoş geldin. İyi, sen iyisin.
Hoş bulduk. Ben çok iyi değilim ya.
Memleket işler yolunda. Değil misin? Hayırdır inşallah ya, ne oldu?
Kayınvalideyi kaybettik kardeşim ya.
Hadi ya, başınız sağ olsun.
Çok sağ ol. Cenazeyi defnettik. İşte namazını falan kıldırdık. Mevlütünü yaptık.
Bugün mü?
Bugün bugün.
Gelemedim, kusura bakma.
Önemli değil. Sıkıntı yok. Sıkıntı üstüne sıkıntı.
Ya benim de aynı sıkıntı işte. Buradaki işleri bırakamıyorum. Sabah akşam burayı toparlamaya uğraşıyorum.
Doğrudur Özgür. Bunları iyi toparlamışsın böyle ya.
Elimizden geleni yaptık işte.
Köylü gençleri yardımcı oldu mu?
Oldu zaten. Onlar olmasaydı bu işin altından kalkamazdık.
Doğru. Ya bu sana yeter. İdare etmelik. İleride istersen büyütürsün de. Biraz daha büyütürsün.
Ya bizim de hedefimiz o yönde zaten. Umarım olur.
Ya tek bir sıkıntı kayınvalidesi biliyorsun. Kayınvalide üzücü. Rıfat geldi geçen köyün kahvesine gece vakti. Bir şeyler zıvırladı. Söyledi işte. Köyü kuyudan dikeceğim dedi. İkinci kuyuyu.
Zaten suyu açtı.
E dedim ki anlatabiliyorsun ki Rıfat dedi. Bir de A deyip geçmiyor beraber. Dedi ben köy ikinci kuyu dikeceğim. En motor ben işte falan falan çıkmıyor dedi ağzından. Şimdi kuyu dikmeye kararlı.
Ya eğer faydası olacaksa yapsın. Ama ondan bir fayda geleceğini ben zannetmiyorum.
Vallahi bilemiyorum. Tefeciden borç almış.
Yok ya.
Tefeci falan bulaştı.
Peşinde tefeciler mi var şu anda onun?
Herhalde. Bilmiyorum vallahi. Özgürüm. Adam hemen gitti şehire gitti. Mühendis oldu geldi. Birkaç işte yapmıştır herhalde mühendis mesleğiyle alakalı. Mühendis adam tefeciye niye istiyor?
Yani böyle olmamalı zaten.
Bir de bana diyor gel kuracağım şirketi ortak yapayım. Adam hem tefeciden para alıyor bir de bir de ortak yapacak.
Hiç bulaşma.
Ben dedim bulaşmam, hem tefeciden para alıyorum bir de ortak yapacağım.
Ya burada da işte senin gibi birine ihtiyaç var. Ben de sana onu teklif edecektim ama anlatayım öyle.
Benim tefeciye yanaşmam Özgürüm. Ben Rıfat'tan sen de uzak dur, ben de uzak duracağım zaten.
Ya eğer böyle bir sürü planı projesi varsa bizim yanımıza gelsin ama o tefecinin borcunu ilk önce kapatması lazım.
Onu kurtulabilirse Özgür'üm gelsin. Ama kurtulamazsa sen de ben de uzak duralım Rıfat'tan. Ama sana şöyle söyleyeyim, seni buraya hem şey yardımın olursun maddi manevi. Ben sana her türlü konuda destek olmaya çalışırım.
Eyvallah ya. Çok, çok sağ ol. Bir bahçeye geçelim mi istersen ya?
Geçelim Özgür'üm.
Gel.
Kayıttayız.
Durdur bir. Ya burası dinlenme alanı ya.
Yani güzel. Burada güzel şey yapılır ya. Çay falan piknik güzel olur. Aktivite olarak.
Aynen aynen. İşte soğukta ateş yakarız belki.
Ya bizim köye bir tane muhtar lazım. Es ya bizim muhtar var ya, geçen kahvede gördüm muhtarı.
Motor yok mu ki?
Sen görmedin gerçi de. Muhtar herhalde yaşlılıktan dolayı biraz bunadı. Yani etrafa çok dalıyor. Konuya hakim olamıyor. Bu kuyu konusu onunla beraber konuştuk. Rıfat, ben, muhtar. Adam konuya hakim olamıyor. Bu köye yeni muhtar bulmak lazım.
E, kimi düşünüyorsunuz?
Bilmiyorum valla Özgür'üm. Aklında biri varsa bu işi becere, becerebilecek.
Onu bir etraflıca düşünüp konuşmak lazım. Ondan sonra karar vermek lazım o kişiye.
Bu aralarda kafam dağınık. Anlattım o anları.
Anladım ya. Bizim de işler işte değişik. Onlarla uğraşıyoruz.
Allah geri de versin Özgür'üm.
Öyle işte ya. Ben sana şeyleri göstereyim.
Buyurun.
Aa bunlar işte mühendislik projeleri.
Güzel. Eğer hayata geçirebilirsen gayet de güzel.
Ya bir fikir vermesi açısından söylüyorum sana sadece de.
Projeni anlamam. Proje bizim bir Rıfat var. Onu pek anladığını zannetmiyorum ama mühendis ama.
Hadi ya. O gelecek mi?
Sen yine onu bir görüş. Efendim?
O gelecek mi buraya? Gelmeyecek tane.
Gelmeyecek ya. Sen eğer bulursan yolda bir yerde denk gelirsen bir görüş. Bunu nasıl şey hayata geçirebiliriz diyorum ben.
Ya ben ona bulaşmam. Gitsin ilk önce şeyi çözsün.
Valla başka,
Kimden para aldıysa onu bir çözsün.
valla başka öyle tanıdığım bir mühendis yok. Aa, projeyi çizen mühendis şehir mühendisi herhalde. Bayağı güzel çizmiş projeyi.
Evet evet.
Peki bu planı yaptığın çalışmayı plana geçirecek arkadaşlarım var mı? Ekipmanı.
Seni düşünüyorum işte. Sen de kabul edersen.
Olur gelirim ama bu bir kişiyle olacak iş değil. Birkaç tane adam adam bulmamız lazım.
Ya köyün gençleri var.
Böyle şey, peki. Allah olursa bunu da bir yapmaya çalışırım Özgür'üm. Elimizden nasıl geliyorsa en iyisini yapalım.
Ya bizim bir abi var işte. Abi sen misin? Gelsene buraya. Yanımıza gel abi.
Abim hoş geldin ya. Nasılsın? Otur şöyle ya. Ya bizim de işte
Hoş geldin abi.
bu benim kardeşim sayılır. Biliyorsundur köyde olanları. İşte köyün gençleriyle falan buraya yaptık. Yeni yerimiz burası.
Sen köye yeni mi geldin abi? İyi abi, alışırsın öyle. Evli misin abi? Çoluk çocuk var mı?
Yok.
Yok mu? İyi abi. Buraya gelme sebebin ne abi? Şehirden buraya gelmek. Biraz zor olmalı. Niye geldin köye? Evet.
Böyle dolaşmak.
Dolaşmak için. Tamamen mi geldin, geçici olarak mı geldin?
Tamamen yok.
Tamamen geldim. İyi abi. Alışıyorsun öyle köyün ortamına falan.
Evet.
Bu eleman şey çalışalım mı personel?
Bu benim abim ya.
Abi.
Tanıyorum yani. Köyden tanıyorum abim dedi. İşte buraya gelir misin sen? Onu soracaktım. Çalışmaya gelir misin? Bize yardım etmeye.
Gelir. Bir gösterseniz yapar.
Tamam abi. Sen neyle sonra konuşuruz abi. Görüşürüz.
Görüşürüz abi, kendine iyi bak.
Bizim biraz işlerimiz var. Hadi Allah'a emanet.
Kendinize iyi bakın.
Hadi kendine iyi bak. Görüşürüz. İşte bu, bu
Biraz kafası dalgın gibi ya.
Allah dalgın olabilir bilmiyorum. Dalgın olabilir.
Bana şeye çok benzettim ya. Eski muhtara. Çok benziyor yani.
Bu adamı mı muhtar yaptık acaba?
Bence bu adam da beceremez. Diğer muhtarla aynı çünkü çok dalgın. Çocuğa bir sinirlendi.
Abi işte ne işe yararsa ister muhtar olsun. Köye yarasın.
Ya bu adam muhtar olursa köy yer, yerin dibine girer Allah aşkına Özgürüm. Abim diye bir şey demiyorum ama bu adam muhtar olmasın.
Abim değil. Ne abim olacak hali abi, ya abim olarak da görmüyorum da işte abi denir yani köyden tanıdığım biri yani o benim ya.
Abim olarak görüyorsun herhalde.
Böyle tanıdığım biri işte yardım etsin dedim hani.
Ha, burayı yardım edecek misin?
Ne burada yardım eder mi?
Aa, köye muhtar yapamayız bu adam. Özgür'üm burayı iyi toparlamışsınız ya. Daha detaylı bakınca.
Burası on numara beş yıldız bir yer olacak. Daha az daha zaman gelir.
Buraya gelen ne olarak kullanacak?
Burası hangar tarzı çalışma, çalışma alanı. İyi mi?
Ee, peki yap.
Beğendin mi?
Güzel güzel beğendim. Yaptığım malları depoları nereye koyacak?
Hepsinin içeride ayrı ayrı yerleri var.
Güzel.
Oraya düşünüyoruz.
Gayet de güzel olmuş. Şöyle değil.
Aynen.
Ahmet abi onu da getir. Şu kenara koy. Senin bu eleman biraz tuhaf geldi bana ya. Ya biraz komut vermeden bir şey yapmıyor. Öyle bir affedersin köpek gibi illa komut vermem gerekiyor. Hadi Ahmet abicim.
Ya biraz çaktırma diyor, biraz saklamakla çalışıyor.
Ne diyor?
Ya bir de başka bir insan var. Elde, elde olan insan var.
Bir adam mı kaldı ne işte?
Arabamı kalmadı yani işte. Elde olanı yetineceğiz artık mecburen.
Vallahi bilmiyorum abi. Sen yine bu adama dikkat et. Arkanda iyi oluyor iyi. Bu olmaz bu adam. Ben bu adama güvenmiyorum.
Peki bizim ben şimdi hangi birine kollayacağım arkamı? Rıfat'ta mı arkamı kollayacağım? Ahmet abiye mi arkamı kollayacağım? Ona mı arkamı kollayacağım? Benim dört tarafım düşman yani.
Ya Ahmet abi de köye yeni gelmiş dedim. Kendisi ağzıyla söyledi. Yeni mi geldim? Evet dedi. Çoluk çocuğu yok. Yapacağını zaten diye fazla giderse olacak bir geldiği iş gibi. Şimdi Rıfat'ı muhatap bile olma.
Ya ben zaten oğlum öyle olmamasını da. Sen ne yaptın arabayı? Araba var mı?
Araba var işte ya. Bakımlara götürdüm. Eski araba var.
Hadi ya.
Komple bakıma bıraktım. Bakacağım. Ahmet abi bak onlara dikkat et. Onlar narin mallar bak. Zarar gelmesin.
Kablosuz çalışmıyor.
Ben yeni komutumu vereyim de dikkat etsin. Özgürüm.
Çalışmıyor.
İşte öyle. Özgür bu teller mi diyorsun?
Bunlar, bunları şeye gönderecek. İsveç'e gönderecek. İlk önce bir çalışma yapılması lazım. Yurt dışına bunları gönderme planım var. Bunları yurt dışına gönderme planım var. Güzel güzel.
Sen böyle kendine bir imalat aracı da ayarlasan güzel olur Özgür ya.
Ahmet abi.
Ahmet abi gidelim mi?
Gel gel.
Ahmet abi gel gel. Gel, gel. Gel abi şöyle burada. Tamam bak tam burada dur Ahmet abi. Ahmet abi oraya ne bakıyorsun? Sen iyice kardeşsin lan muhtar gibi ha. Bize bak ya biz konuşuyoruz. Tamam mı? Tamam mı? Ben de misin?
Evet.
İyi Ahmet abicim bak ben biraz kafam dağınık girişmiyor.
Tamam sakin ol.
Şimdi Ahmet abicim bak bunların her şeyi güven, güvenliği senden sorumlu.
Tamam.
Bir tane mal çalınsa ben sana alırım parasını. Faiziyle. Burayı gözün gibi bakacaksın. Armut gibi koruyacaksın her şeyi.
Tamam.
Tamam mı? Ee, işini düzgün yap. Çok fazla dalıyorsun. Dalma.
Tamam.
Her şeyi biz komut vermiyoruz.
Ben geleceğim zaten sana.
Tamam.
Tamam. Her şeyi biz komut vermiyoruz. Yaptığı işi ezberle ki biz de olmadığımız zaman da yapacağı işi bil. Tamam mı?
Her yeri çok yani tuvaletimizi çok güzel.
Evet. Bak burada, bak burada teller var, kabloslar var, orada profiller var.
Çok girmeyeceğim. Gördüm. Tamam.
Onlara çok dikkat et.
Tamam.
Bunları genelde Özgür'ün iş yaptıkları falan satıyor.
Evet.
Geri kalan yurt dışına tahsilat yapacak.
Tamam.
O yüzden dikkatli ol. Hiçbir şekilde dökme.
Tamam.
Yani biri geldiği zaman da bizim haberimiz olsun.
Tamam.
Özgür'ü bulamazsan bana söyle.
Tamam.
Tamam mı? Şimdi git işine git. O profilleri falan güzel düzenle.